Asgari T V kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Asgari ücret haberlerinden her gün haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz. İşverenin bir işçiye bir aylık çalışması karşılığı en az vermesi gereken asgari ücret rakamı, oluşturulan komisyon ve yapılan toplantılardan sonra yılda bir kere yapılıyor. Yıl içerisinde artan enflasyonla alım gücünün düşmesi nedeniyle hükümet, Temmuz ayı için asgari ücret ara zam teklifi sundu. Asgari ücretin artırılması ile ilgili açıklama yapan ve çalışmaların başladığını belirten siyasilerden sonra işçiyi temsil eden sendikalar da konu ile ilgili tekliflerini dile getirmeye başladılar. DİSK, asgari ücrete yılda dört kez zam talep etti. Yıl içerisinde artan enflasyon nedeniyle yıl bitmeden güncellenmesi gündeme gelen asgari ücret için Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, DİSK, da yılda dört kez zam talebinde bulundu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasını talep eden DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, asgari ücrete yılda dört kez zam yapılması gerektiğini belirtti. Zamlar dursun, ücretler artırılsın sloganları ile açıklama devam etti. Beyoğlu'ndaki İstanbul Çalışma ve İş Kurumu, İşkur, İl Müdürlüğü önünde bir araya gelen DİSK üyelerinden oluşan grup adına açıklama yapan Çerkezoğlu, zamların durdurulmasını ve ücretlerin artırılmasını istediklerini söyledi. Enflasyon nedeniyle maaşların azaldığını, bu yüzden Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasını talep ettiklerini anlatan Çerkezoğlu, asgari ücrete yılda dört kez zam yapılması gerektiğini ifade etti. Çerkezoğlu, taşeron işçiliğin de kaldırılmasını ve işçilerin kadrolu olması gerektiğini belirtti.